Bugün 22-28 Eylül tarihleri arasında kutlanan 38. Ahilik Haftası'nın açılışında sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ahilik yalnızca bir meslek birliği değil, adalet, ahlak, dayanışma ve kaliteli üretim gibi evrensel değerleri içinde bulunduran köklü bir kültürdür. Ahilik 13. yüzyılda Ahi Evran Hazretlerinin tarafından kurulmuş Hacı Bektaşi Veli'nin tavsiyesiyle Anadolu'daki esnaf ve sanatkarların hem mesleki hem de ahlaki yönden yetişmesini sağlamıştır. Horasan kökenli Ahi Evran Veli, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde esnaf dayanışmasını, dürüst ticareti ve üretimde kaliteyi esas alan bir kültürün temellerini atmıştır.
Ahilik, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluklarının kuruluşunda Anadolu'da esnaf, sanatkar, ticaret erbaplarına güzel ahlaklı ve esnaf olabilmeyi öğreten bir örgüttü. Tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'nun ve Selçuklu İmparatorluğu'nun kuruluşlarında, özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşlarında fethedilen yerlerin vatan olması için kılıç kalkan mızrakla değil, tabii ki bunların önemi var ama daha çok ahilerimizin önderliğinde yapılan ticaretlerle burası vatan olmuştur.
Bugün 38. Ahilik Kültür Haftası etkinliklerinde sizlerle buluşmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Aramızda çok sayıda esnaf odası temsilcimiz var, başkanlarımız var, yöneticilerimiz var, esnaflarımız var. Ben de esnaflık kültürünü almış, o kültürden gelen bir insan olarak esnaflıkla ne kadar gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum kıymetli arkadaşlar. İnsanlarımız oy verdiler, takdir ettiler, bizi parlamentoya gönderdiler. Bir dönem orada Trabzon milletvekili olma onurunu yaşadım. İnanın esnaflıktan aldığım o kültürün siyasette ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu orada bir kez daha görme olanağı buldum.
Umut ediyorum ve diliyorum ki bütün siyasetçiler, siyaset arenasında yol yürüyenler bu esnaflık kültüründen nasibini alsınlar. Çünkü biliyoruz esnaf dükkanına gelene hoş geldin der, ayağa kalkar, güler yüzle karşılar. Siyasetimizin buna ihtiyacı var. Siyasetimizin nezakete ve hoşgörüye ihtiyacı var. Bu da esnaflıkta fazlasıyla var. O yüzden bütün siyasetçilerin bir esnaflık tedrisatından geçmesini çok kıymetli bulduğumu ifade etmek istiyorum. Ayrıca bugün burada toplanmamızda tabii Ahilik Haftası münasebetiyle Trabzon'umuzu temsilen o kültürden nasibini almış çok değerli insanlarımız var. Trabzon bu anlamda markalar çıkarmış bir kent diyebiliriz. Geriye dönük bir baktığım zaman yaklaşık 7-8 tane hemşerimizin Türkiye'de ahilik aldığını görmenin mutluluğunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Ayrıca bugün yine aramızda en genci Eren kardeşimiz, ayakkabı ustası olarak 16 yaşındasın değil mi Eren? Evet, Eren kardeşimiz bu belgeyi almaya hak kazanmış. Gönülden tebrik ediyorum. Yine değerli taş ustamız var Sayın Dertlioğlu. O da dertleri nakış nakış sanıyorum taşa istemiş ki bu ödülü almaya hak kazanmış. Yine bir Trabzon'umuzun değerli ustası bu ödülü almış. Ben ustalarımızı gönülden tebrik ediyorum. Esnaflık kültürünün ne kadar değerli olduğunu az önce ifade etmeye çalıştım ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Şehrimize bir misafir geldiği zaman belki bizlerle şehrin protokolüyle çok muhatap olma olanağı bulamıyor ama ilk temas ettiği genelde şehrimizin esnafları oluyor. Eğer o esnaftan bir güler yüz, bir sevgi, bir ilgi görüyorsa gittiği her yerde bunu anlatıyor. O anlamda esnaflarımızın güler yüzü çok önemli.
Hakikaten çok önemli bir müessese ahilik. Bizim millet olma şuurumuzun bir parçası. Ahi kelimesi kardeş anlamındadır. Esasında bu iş sadece bir meslek teşekkülü, sadece bir esnaf birliği değildir. Aynı zamanda esnaflıkla beraber bu işin kardeşlik hukukunu da güçlendiren bir müessesedir. Çok da güzel bir müessesedir. Yani hem kardeşlik hukukuna hem bu vesileyle milletin birliğine, beraberliğine hizmet eden bir anlayıştır. Güzel bir anlayıştır. Önemli bir anlayıştır. Ve ne mutlu bize ki Allah rahmet eylesin Ahi Evren Baba dönemiyle başlayan Anadolu'daki bu ruhu esnaflarımızla beraber bugüne kadar taşıyabildik. İnşallah aynı anlayışı, güzel anlayışı, bu mükemmel anlayışı geleceğe de bir miras sorumluluğuyla birlikte taşırız diye düşünüyorum. Bu düşüncelerimizi paylaşmak istiyorum. Hakikaten bu iş sadece bir Alışveriş, sanat, sanat öğrenme, zanaat öğrenme işinden çok öte anlam ifade eder. Bizim ahilik teşkilatımızda şu anda materyalist dünya hakim olan kazan kazan fikrinden ziyade bir anlayış vardır. Ahilik teşkilatının özünü teşkil eden anlayıştır bu. O da şudur. Eğer bizim bir esnafımız sabahleyin dükkanının kepeğini açtığında siftahını yapmışsa, ondan sonra ona gelen müşteriyi aynı işi yapan yandaki komşusu siftah yapmamışsa, ben ondan para kazanmak yerine yanda siftah yapmayan komşum kazansın, esnafım kazansın. Çünkü kazan kazan değil, birlikte kazanırsak millet olarak büyürüz, kazanırız. İşte bu işin özü budur.
Mesleki dayanışmanın, zanaatın ve ticaretin insan onuru, güzel ahlak ve dürüstlükle pekiştirildiği kadim kültürümüzün bir ürünü olan ahilik anlayışını ve Ahi Evran'ı andığımız bu haftada tüm esnaf ve sanatkarlarımızın ahilik haftasını kutluyorum. Ahilik Teşkilatı, esnaf ve sanatkarları ahlaki ve felsefi ilkeler etrafında birleştirerek Anadolu'da birlik, beraberliğin ve refahın sağlanmasına, toplumsal düzenin tesis edilmesine öncülük etmiştir. Ahiliğin kurucusu Ahi Evran Veli'nin ticaret ahlakına, dayanışmaya ve paylaşmaya dayanan prensipleri günümüzde de esnaf ve sanatkarlarımıza yol gösteriyor. Türk toplumunun tarihi ve içtimai varoluşunda sivil toplum örgütlerinin son derece önemli vazifeleri olmuş ve bu örgütler toplumsal hayatı derinden etkilemiştir. Bu minvalde toplumumuzda bir sivil toplum örgütü olarak başta gelen kurum ise Ahilik Teşkilatı olmuştur. Bizi biz yapan değerlerimize sahip çıkan bu sosyoekonomik sistemin Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda da faal görevler üstlendiğini biliyoruz. Osmanlı Devleti'nin en önemli yapıtaşlarından biri olan ahiliğin sanat ve meslek yönüyle toplumun ekonomik yapısını hazırladığını, ahlaki yönüyle de devlet yapısının temel niteliklerini belirlediğini görmekteyiz. İnsanlar arasındaki ticari ve toplumsal ilişkilerde dürüstlük, güvenilirlik, iş ve meslek ahlakına saygı, hak ve hukuka riayet etme, saygılı, şefkatli, cömert ve güler yüzlü olma ilkelerini esas alan ahilik anlayışını bugün de tam anlamıyla uygulayabilirsek toplumsal birlikteliğimiz daha da pekişecektir. Bu hakikati asla unutmamak gerekiyor.
Bu sıddıkların hakkında ne buyurursunuz?
Ne buyurursunuz?
Âlâ, münasiptir. Davet edin gelsinler. Ayağını.
Oo maşallah.
Açalım. Bunu da açalım.
Hadi şey nerede?
Şimdi bu etli pilav verildi.
He?
Etli pilav değil bu.
Buna niye katmadınız oraya?
Kavurma biraz şey yok mu?
He?
Tamam pekala. Gel.
Nasıl yapacağız onu?
Kepçe yok mu? Şuradan kepçe alalım. Kepçe.
Dağıtmasın bizden başkanım.
He?
Şimdi ben pilav veriyorum.
Kavurmayı nerede koyacağız?
Devam. Ama
Ha neyle yani şey nerede?
Ya tamam. Bir tane daha orada.
Tamam. Sıra nereden geliyor?
Yok.
Oradan, sıra oradan geliyor.
Hadi başkanım siz verin.
Oradan geliyor, sıra oradan. Evet, buyurun gelin.
Getir, getir, getir.
Buyurun gelin.
Tamam abi.
Getir uzat.
Çok değil.
Sıra oradan.
Yeter, yeter. Bak kıymetli ben bol kepçe ya.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Şunu alır mısın ablam? Oradan şunu ver.
Kaşık nerede?
Kardeşim, Sayın Valim siz bana verin de ben.